Minecraft oynayacağız. Evet, başlayalım. Ee, kreatifde bir ev yapacağım. Bu arada bunun hmm, e, ismi neydi arkadaşlar pek hatırlamıyorum. sıfır nokta on iki nokta bir Android oyundan yükledim. Şimdi evi yapalım. Bir dakika arkadaşlar, hemen geri geliyorum. Evet, geri geldim. Şimdi evimizi yapalım. Lüks bir ev olacak. Ee, şöyle biraz büyük olsun. Şöyle olmadı. Şöyle bir ev olsun. Bu arada bunda yeni şeyler var arkadaşlar. Şimdi göstereyim. Şöyle baştan. Burada gel, yeni gelen bir şey yok. Ee, nedir? Quartz blok var. Ee, obsidyenli çakma aldım. Şimdi bir şey göstereceğim. Nether'a gidebiliyorsun. Şöyle yapayım. Her şekilde oluyor. Büyük yapsam da küçük yapsam da Nether'a gidebiliyorsun. Geri kıracağım Nether'ı. Evet, gördüğünüz üzere gittim. Hı. İşte Nether'dayım. Böyle arkadaşlar. Ee, şimdi bunu şöyle kırayım. Niye yaptım ki ben? Evet. Oo. Buraya ev yapamam. Yanlış. Hı. Buraya yapayım. Burada yenilikleri gösterecektim. Ee, burada da e, bir dakika arkadaşlar, hemen geri geliyorum. Evet. E, şimdi yeni gelenler. İskelet kafası geldi. Kara iskelet, zombi, Steve ve Creeper. E, kovala geldi. E, entleme kutsal kitabı entlemek için. E, Sonra yeni hayvanlar geldi. Kedi geldi. Blaze geldi ve Ghast geldi. Ee, sonra böyle elmas setler falan gözüküyor ve geldik en güzeline. Emerald geldi. Ee, Golden Apple. Ee, <clears throat> en Golden Apple. Ee, altın havuç, alev topu, e, magma cream, normal slime ball, e, örümcek gözü, sonra böyle iksirler, entli kitaplar geldi. Böyle gördüğünüz üzere. Hmm. Böyle arkadaşlar burada. Ee, şimdi uzaklaşayım. Ev yapayım. Ay, kafam gitti. Şu. Neyse biraz küçük yapacağım. Ama lüks olacak ev. Böyle, böyle yeter. Şimdi şuraya da biraz şöyle koyayım. Sonra böyle yapayım. Hı. Kaç kare şura? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Dokuzmuş. O zaman tek kapı olacak. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Evet, tek kapı olacak. Şimdi üst blokları koyalım. Şöyle bir şey yapacağım ben. Şimdi şuraya cam koyarım. Ee, sonra şöyle yapayım. Bu nereden çıktı? Hı. Şuralar boş kalacak. Ah, arka gelmedi. Bu arada arkadaşlar artık videolarımı böyle çekebilirim arada sırada görüntülü. Buldum. Çabalıyordum bulmaya. Evet, şimdi Öbür yere geldik. Evet. Şöyle koyalım. Ah, unuttum. Heh. Şöyle gitsin. Evet. Şimdi bura. Hmm, bir katlı olacak bu. Fazla lüks de olmayabilir arkadaşlar. Şimdi şurayı bir düzelteyim. Bunu niye aldım ben? <clears throat> Biraz sesim kısık gibi geliyor. Fazla bağırmak istemiyorum. Şu an saat zaten on bir kırk altı. Evet. Tavuk sen evde ne arıyorsun? Çık. Şimdi bana bir şöyle, nerede o? Cam lazım. Şuraları kaplayacağım. Evet. Oluyor. Üstte de cam. Sonra kapı lazım. Şöyle yapalım bir şu camları. Ev şu an bana göre biraz iyi gidiyor. Çok iyi de olmamış. Aslında daha güzel bir şey yapacaktım da. İşte kısa sürsün diye yapıyorum. İzlerken yorulmayın diye. Bu arada bunda hızlı koşma da var. Şöyle eğilme de var. İki kere tıkladığınızda hızlı koşuyorsunuz. Şimdi kapı. Kapıyı aldık. Şöyle içe doğru kapı olsun. Şimdi geldik çatıya, içini süsleyeceğim daha. Of. Hı. Şöyle bir çatı yapalım. Evet. Şimdi çıktım İlk yüzü tamam. Ah, çıkamadım. Şimdi ikinci yüz. Evet. Şöyle. Bu çatı fazla büyük oldu herhalde. Büyük olacak. Özür dilerim. Şimdi şöyle. Şurayı full dolduracağım. Çok büyük oldu çünkü çatı. Ama iyi de gözüktü. Evet. Şimdi içine meşale koyalım biraz. Ay, nereye koydum yanlışlıkla. Şöyle tam köşelere koyacağım. Bir de şuraya koyalım. Evet, şimdi içini süsleyeceğiz. Hmm. Şuraya yatak, şuraya kitaplık, şuraya süs, işte pano. Arkadaşlar bu arada uçak geçtiği için arada sırada çok ses gelebilir. Evet, uçak sesi gitsin bir. Heh, gitti. Evet. Bir de kitap aldık mı? Evet, slim. Tamam. Şuraya iki yatak koyacağım. Yok, iki yatak olmuyor. Tek yatak. Şurada kitaplık olsun. Burada gözükmeyecek ama. Hı. Evet. Şöyle fırınlar. Şöyle chest. Şuraya entisli kitap. Şuralara da ikili, ikili olabilsin. Tekli oluyor ya. Hı.
Evet. Şuraya alayım. Şöyle. Hı. Tamam. Böyle. Burayı da birli yapacağım. Evet. Oo. Ne oldu? Hı. Şöyle gördüğünüz gibi evi. Evet. Şöyle dış görünümüne bakalım. Şurada gözükmüyor. Bir de havadan bakalım. Evet, güzel olmuş. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Like ve yorum atmayı da unutmayınız. Görüşmek üzere.